Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar gece olmuş. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız bir önceki bölümde arkadaşlar End e, Dragon End e, işte, dünyasındaki e, portaldan geçip bir tane End City bulmuştuk arkadaşlar. Ve o End City'ye girememiştik çünkü Shulker'la bayağı bizi ve şey yukarıya uçurmuştu. Bugün oraya gideceğiz. Ee, ve arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Hatırlarsanız benim orada kazmam kırılmıştı ya. Ee, aslında e, evet benim iki tane daha kazmam varmış arkadaşlar ama ben e, tam yerini bulduktan sonra zaten onu ararken e, uğraşacağız yani. Evet. Arkadaşlar ben oraya geldiğimde başlatırım. Evet arkadaşlar şu anda End City'ye geldim. Ee, End City'nin arkasından gireceğim arkadaşlar. Oradan Shulker'ları öldürmek çok rahat olacak çünkü. Aslında geçen de girebilirdik ama gire, girmediydim ben. Ee, hemen şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Shulker'lar birbirleriyle kapışıyor mu arkadaşlar, anlamadım. O, o arkadaşlar shulker kabuğu, shulker box yapabiliriz. Evet arkadaşlar bir tane shulker box yapacağız. Bu bizim için önemli çünkü. Arkadaşlar zaten e, bu bölümde tamamen ben bu End City'yi bitirmeyeceğim zaten. Diğer bölümde devam edeceğiz bu End City'yi. Hmm. Hop. Çünkü o zaman video bayağı uzun sürer ve bayağı kesmem gerekir. E o zaman da sıkıcı olur arkadaşlar birazcık. Hmm. Aa işte shulker yok mu? Normalde olması lazımdı. Allah Allah. Şöyle. Parkur yeteneklerimi kullanaraktan çıkıyorum. Evet. Tamam. Tamam. Bu da nereye gidiyor? Father. Bir dakika. Arkadaşlar bodozlama girdim. Tamam.
Şöyle. Hemen şöyle bir yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bir dakika. Bir de. Heh. Tamam arkadaşlar, bunu da aldık. Birazcık zorlayıcı olacak ama. Hop tamam. İyi arkadaşlar. Aslında şuradakileri de alacağım ya. Bak. Ver abi. Çünkü güzel duruyorlar arkadaşlar. Şöyle. Ve bir dakika. Arkadaşlar benim kalkanım mı kırılmış? Ana. Şöyle. Abi nasıl alamadım ya? Arkadaşlar alamadım. dört yirmi yedi tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu End City'nin gemisi var. Çok güzel oldu bizim için. Ee, evet bizi uçurdu. Bir dakika. Ya arkadaşlar crossbow ateş etmiyor. Crossbow lan niye ateş etmiyor ki? Oo. Oo bizi bayağı uçurdu ya. Bu kötü oldu. Hop. Şöyle. Tamamdır. Güzel. E ben buradan nasıl ineceğim? Şöyle ineceğiz artık. Oo arkadaşlar tam videoyu kesecektim, sandık buldum. Oo, aa yok, kopma yeri değilmiş. Bir yerde kopma yeri vardı da. Aha. Arkadaşlar ne? Öldürdük. Hadi. Aa ok mu bitti? O zaman şununla vurdum. Aa ama bittiyse bu ok bittiyse onunla da vuramazsın ki. Bir dakika.
Şöyle. Ya biz nereye uçtuk abi Allah aşkına? Selamünaleyküm. Ya öyle. Hayır, hayır abi. Hayır ya, hayır istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Evet arkadaşlar sandığa geldim. Hayır, hayır. Ya burada saçma olan bir şey var mobilde abi. Biri size vurduğunda sandığı açmayı bırakıyor ya. Ya ba bana ne ya? Game Game moda mı alsam ne yapsam abi? Bu ne? Arkadaşlar böyle olmaz. Ya böyle olmaz ama böyle olmaz. Böyle ol... Oh. Ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda e, e, temizledim arkadaşlar e, şeyleri. E, shulker'ları. Bir tanesi ışınlandı, bir karşıda bir diğer ikisini de öldürdüm. Üç tane varmış, göremedim. E, şimdi sandığını alalım arkadaşlar. E, en sat sandığı e, baltayla mı kazılıyordu? Bir dakika. En sandığını zaten alamazsak bile. Aa, ana. Bizim bu ipeksiyi de al- almamız lazımdı değil mi? Neyse arkadaşlar en sandığını yaparız zaten, malzemesi geliyormuş ondan sonra. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kılıç var, e, bayağı iyi. Şu yağma büyüsünü bilen var mı arkadaşlar? Yorumlara yazsın. Yağma büyüsü bakın. Şu altta yağma iki var ya, onun bilenler varsa yoruma yazsın yani. Şöyle gereksizleri atalım. Aslında bu, bu bloklar çok şekilde daha sonra gelir alırız ya. Evet ben buradan şeyleri de aldım. Bayağı uğraştım. Eflatunu aldım. Bir tane aa arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Kalkana e, o doku masasında bir başka bir şey basıp alabiliriz. Ve zümrüt çıktı. Normalde bundan zümrüt çıkıyor muydu? Evet demek ki çıkıyormuş ve kazma geldi. Kırılmazlık. Evet. Benim <laughs> P C Survivor'da ay kazmamın tıpatıp aynısı kaldı. Orada sadece kırılmazlık güç vardı o kazmada da. Tamam ya. Ya arkadaşlar gerçekten gıcık ama yani. O kadar uğraştırdı. Tamam şöyle. Av. Nerede bu?
Bir dakika. Aa, iki tane shulker e, itemi düştü. Ha, biz beş tane aldık. O zaman arkadaşlar iki tane shulker box yapabiliyoruz. Bir dakika. Bir dakika. Ya git abi git artık işte git kardeşim ya. Arkadaşlar crossbow'u kullanmak bir hataydı ya valla. Crossbow'da sonsuzluk olmadığı için ve sonsuzluk işlemediği için yayın okunu bitirdi ve yayla ateş edemiyoruz şu anda ya. Bu ne abi? Git. Yok abi böyle olmaz. Bunun üstten bir yeri var mı? Yok. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar hemen hızlıca geçtik. Tamam. Tamam. O on dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu e, End City'ye diğer bölümde devam ederiz. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.